Dalgaların arasında bir yol çiziyoruz. Deniz bizi çağırıyor, yelken açıyoruz. Sakin suların öyküsünü anlatıyoruz. Denizden gelen her dalga bir serüven. Gökyüzü açık, deniz mavi derin. Yelkenler rüzgarla dans ederken.
Mast 2024 fuarının son gününden herkese selamlar. Bugün Mast Fuar videomuzun ikinci bölümünü çekmeye geldik. Geçen bölümde Türkiye'de tercih edilen, en çok tercih edilen birçok teknenin tanıtımını, incelemesini yapmıştık. Bu bölümde de daha çok yabancı tekneleri inceleyeceğiz ve aynı zamanda Türk üretimi olan ve ilgi duyulan, merak edilen, çok bilinmeyen birkaç tekne daha var. Onları da beraber izleyeceğiz. Şu anda çok merak edilen bir teknenin yanına geldik. Bana takipçilerimizden birçoğu lütfen bu tekneyi inceleyin diye yorum yazınca bunu atlamak olmazdı. Lena Yatçılık'ın bir teknesi. 32 fit. Çok da güzel gözüküyor. Hadi şimdi içine doğru bir bakalım. Evet, şimdi 32 fit Lena'nın yanına geldik. Burada Fuat Bey yanımızda. Merhaba Fuat Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Tekne çok güzel gözüküyor. Bize bilgi verebilir misiniz hakkında?
Çok sağ olun. Tabii bu bizim Lena 32 modelimiz. Bir tam master, bir Türk kabininden oluşmaktadır. 980 tam boy, 320'de eni vardır. Birçok fonksiyon ekledik. Bunlarla ilgili ferah bir ortama sahiptir. Bizim en büyük özelliklerimizden bir tanesi de tavan yüksekliğimiz çok yüksektir.
Süper.
İçeriye geçersek görürüz içeride.
Tamam. İçeri doğru ilerleyelim o halde.
Tabii.
Bakalım. Ay burası da çok hoş olmuş. Ne kadar güzel.
Kıç havuzumuzda iki tane fonksiyonumuz var. Birisi katlanır masalar. Bu masalarımız katlanıyor. Aynı zamanda düz hale de geliyor.
Aa, harika.
Bir de burada bir kapağımız vardır. Dinlencenin ferahlığını sağlamak için makineleri kaldırdığımız zaman sadece bunu kaldırıyoruz.
Evet.
Seyir esnasında kapalı halde tutabiliriz.
Evet, çok güzel.
Koltuk altlarımızda saklama alanlarımız. Tik masalarımız var.
Koltuklar çok güzel. Evet, masalar çok güzel gerçekten.
Teşekkür ederiz.
Orijinal tik.
Evet. Hem iskele yönüne açılır hem sancak yönüne açılıyor.
Aa, bu çok güzel bir şey. Evet. İki taraftan da açılıyor. Harika.
Evet.
Ben bu özelliği çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok pratik. Bazen insanların böyle televizyon taktırdığını görüyoruz bu tarafa. Açıp çıkartıyorlar böyle olduğunu.
Evet.
Ha, sizin orada var.
Tabii o tarafta da bu tarafta da iki gözlü bir ocağımız mevcut.
Orada da olabilir. Hı hı.
Tezgahımız akriliktir. Burada lavabomuz.
Aa, çok güzel.
Yine burada 103 litre bir buzdolabımız var.
Hı.
Burada da 50 litrelik bir buzdolabı yerimiz var.
Oo.
Şaraplık ve bardak. Teknemizin en büyük özelliklerinden bir tanesi de orijinal marin elektrik sistemimiz var. Yani Carlink şartel sistemini kullanıyoruz.
Hı hı.
Bu %100 su geçirmezdir ve suya dayanıklıdır.
Harika.
İşte kokpitimiz burada.
Suzuki'nin göstergesi var. Biz bunu da çok seviyorduk. Eski teknemizde vardı.
Evet. Burada bir yan kapımız var. Pilotun çıkışını sağlayabileceği, aynı zamanda
Evet, bunu göstermek istiyordum.
çok büyük bir de hava sirkülasyonu sağlıyor içeride.
Doğal bir klima yaratıyor yani aslında.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ne kadar güzel.
Tavanda da aynı zamanda hecimiz de mevcut.
Burada güzel bir hava sirkülasyonu olur. Yazın insanlar rahat rahat keyif yaparlar.
Evet, evet. Yani bu teknede klima ihtiyacınız yok, öyle söyleyeyim.
Ne kadar güzel.
Hı.
Şöyle geçeyim. <laughs> Burası yatak oluyor mu? Bu
Evet, masayı yatırdığımızda yatak olabiliyor.
en çok sorulanlardan biridir bu motoryat camiasında. Yatak oluyor mu? Ha, şöyle girişi çekeyim.
Girişleri şöyledir bu arada. Bunlar saklama alanı ve çekmecelerin altı kullanımın hazırdır.
Şöyle. Aa, harika. Her yeri değerlendirmişsiniz. <laughs>
Evet, evet. İşte burada bir çift kişilik yatağımız var.
Abi, burası çok güzel.
Burada takmadık gerçi, yetişmedi herhalde.
Aha, perde olabilir.
Perdemiz var burada, kornişle kapanıyor.
Var. Ay, ne kadar güzel.
Gene burada saklama alanlarımız mevcut. Gene burada bir dolaplarımız mevcut.
Her yer çok güzel bir şekilde planlanmış.
Evet, burada dolaplarımız mevcut.
Oh oh oh.
Hı hı.
Lumboz pencereleri de bayağı
Orada
Yaşanır burada.
ferahlık, geniş
raflarımız.
<laughs> Evet.
geniş ferahlık sağlıyor.
Evet.
Denizin içinde gibi hisseder insan.
Evet.
Evet, çok güzel. Burada da bir televizyon daha var.
Evet. Banyomuzda gene akrilik tezgah, lavabomuz, saklama alanlarımız, aynı zamanda duş bataryamız vardır köşede.
Boy duştan alabiliyorsun.
Evet, o hakikaten çok hoş gözüküyor. Bu mobilyalar da suya dayanıklı.
Tabii tabii, orijinal marin malzemeden üretiliyor hepsi. Bu da bizim tüp kabinimiz. Burada da saklama alanımız mevcut. İki kişinin rahat rahat yatabileceği bir alana sahip.
Of, çok geniş. Aa, burada bir tane şey görebiliyoruz. Lumboz var ve denizi görebilecek bir alan var.
Evet.
Aydınlık sağlar işte o.
Çoğu teknede bu yok. Böyle olduğu için genelde bu tüp kabinler hep şey kalıyor.
Evet.
Nasıl diyeyim? Karanlık, böyle iç sıkıcı depo gibi kalıyor ama bu harika olmuş. Çok güzel.
Bunu arzu edersek boy dolabı olarak da kullanabiliyoruz burayı.
Burada da var bakın arkadaşlar. Ha, burası istenirse boy dolabı da olabiliyor.
Burayı istenirse boy dolabı olarak kullanılabiliyor.
Ay arkadaşlar, arkaya doğru gittim, alışkanlık. Ama bakın zaten buradan da geçilebiliyordu. Şu güzelliğe bakın. Oo, çok geniş. Harika bir güneşlenme alanı.
4 kişinin Güneş panelimiz var.
Şöyle bakalım.
Toplam 540 watt.
540 watt güneş paneli var şu an.
Yine heycimiz orada. Ağır hizmet su fiskiyelidir bu arada sileceklerimiz.
İç kapağı. Silecekler su fiskiyeliymiş. Bu da çok güzel bir özellik. Tuzlu su biliyorsunuz camı mahvediyor ve hiç göremiyorsunuz önünüzü. Seyir esnasında büyük konfor.
Uçmaması için. Bizim hep yaşadığımız sorun da buraya böyle bir gergi yapıyor.
Hı hı. Evet. Ha, uçmaması için.
Normalde şöyle bakın, bu yerinde sabit fermuarla bunu açıyorsunuz.
Hı hı.
Alıyorsun.
İçeri almak isterseniz alıyorsunuz.
Aa, bu çok çok iyi.
Şuraya tak.
Oradan geçiyor normalde.
Evet. Bizim pompalarımız Jabsco'dur.
Evet. Hı hı.
Orijinal her şey marindir.
Evet.
Yani ucuz yollu bir şey bizde bulamazsınız.
Yok, her şeyin en kalitelisi.
Kaliteli malzeme.
Evet, her şey A+ ki neden?
Ne kadar güzel.
Hem müşterilerimiz memnun kalsın hem de
Uzun ömürlü olsun.
Kesinlikle.
biz servis hizmetiyle uğraşmayalım. O kadar da kaliteli yapmaya çalışıyoruz.
Aynen. Çok güzel olmuş. Tebrik ederiz tekrardan.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Elinize sağlık.
Size sağ olun.
Teşekkür ederiz. Şimdi de Izmarine'in standına geldik. Bu da merak edilen teknelerden biri. Hadi birlikte bir içine bakalım. Merhabalar tekrardan, hoş bulduk. Evet, tekne hakkında bilgi almak istiyoruz sizlerden.
Tabii ben yardımcı olayım sizlere. 8.75 bir teknemiz bu.
Hı hı.
3.15 eni var. Çift kamaralı.
Hı hı.
İçerisinde 4 yetişkinin yatabileceği büyük bir kamera alanı var. Onun haricinde dışarıdaki bu masamızda yatak olabiliyor.
Evet.
İndirdiğinizde yatak olarak da kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Onun dışında ön tarafında bir güneşlenme alanımız var.
Hı hı.
Orada da uzanılabiliyor.
Şöyle bir içeri doğru ilerleyelim mi?
Tabii tabii buyurun.
Tamam.
Sen kendin mi çek istersen?
Burası böyle yatak olabiliyormuş arkadaşlar. Evet, burası kaptan koltuğu.
Zaten şu an bahsettiğim fiyatlar fuara özel fiyatlar.
Bir tane hem evi hem de ocağın bir arada olduğu böyle pratik bir mutfak var.
145 bin dolar civarında üzerindeki motorlarla birlikte.
Buzdolabı orada.
Buzdolabı burada.
Evet, bunlar küçüldüğünde fiyatlar da düşüyor.
İçeri doğru devam edelim.
Bunun içi içten motor yok mu? Maalesef. Sadece dıştan. Sağ olun, teşekkür ederim.
Burada bir tane böyle kabin var. Tüp kabin. Burada da böyle dolaplar var.
Şöyle söyleyeyim, şu an üzerine takılacak ekstra donanım olduğu için tabii.
Şurası da banyosu.
Ama içerisindeki elektrik tesisatı tamamen projelendirilmiş şekilde.
Evet, bu da master kabini. Güzel olmuş.
Fiyatını da istersen kaydedelim.
Evet. Ne kadar mesela bu tekne?
Şu an üzerinde bulunduğumuz tekne üzerindeki motorlarıyla birlikte 145 bin dolar civarında.
Hı hı. İki tane Merkür'ü var.
Evet.
Kaçlıktı Merkürler?
200-200-400 beygir motor var üzerinde şu an.
400. Motorsuz fiyatı nedir?
Motorsuz fuara özel fiyatı 63 bin dolar.
63 bin lira.
Evet.
Tamamdır.
Standart donanımın fiyatı.
Teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun diyelim.
Rica ederim. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun. İyi günler. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Arkadaşlar şu anda Molrops'un standındayız.
Biz Molrops'u ilk defa duyduk. Yanımızda Süleyman Bey var. Merhabalar Süleyman Bey.
Merhabalar.
Molrops nerede üretiliyor? Bize kısaca bilgi verebilir misiniz?
Bizim üretim tesisimiz Gaziantep'te.
Ne kadar güzel.
5 yıldan beri üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Tamamıyla mukavemeti artırılmış teknik polyesterden batan halatlarımız ve yine mukavemeti artırılmış polipropilenlerin yüzen halatlarımızı imal ediyoruz.
Harika.
Örgülü halatlarımız mevcut. 3 milimetreden 50 milimetreye kadar halat üretimimiz var. Genellikle de İzmir, Antalya bölgesine satışımız yapılıyor.
Satış yapıyoruz. Evet.
Bayilerimiz mevcut. Ürünlerimizi kullananlardan memnuniyetle dönüş alıyoruz.
Ne güzel.
Bu şekilde devam ediyor üretimimiz.
Teşekkür ederiz. Biz halata insanlar genelde çok önem vermiyor ama şimdi yelkencilikte bizim için halat çok önemli oldu.
Evet. Evet.
Eskiden motor yatımız vardı. Bu kadar önem vermiyorduk. Ama şu an bizim için çok önemli bir unsur halat.
Evet. Evet.
O yüzden böyle bir yerli üreticinin olması çok hoşumuza gitti. Tebrik ederiz tekrardan.
Tabii. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Arkadaşlar bu boardları zaten çok beğeniyordum ama şurada çok ilginç bir şey gördüm. Göstermek istiyorum size.
Metrede
Bakın bayağı olta tutucuları var.
ama maliyetini
Sanal çapası var. Aküsü var. Böyle oturabileceğiniz bir alan var.
şöyle söyleyeyim size, 46 bin liraya bundan göre ya da bir
Ne kadar güzel. Harika. Fiyatını da öğrenelim. Tüm ekipmanlar 46.000 liraymış. Akü hariç dediler. Şu orada benim size gösterdiğim sanal çapa değilmiş arkadaşlar. Motormuş. <laughs> Ben onu sanal çapa zannettim. Çok güzel. Motormuş bu. Elektrikli motor. Evet, zaten yazıyormuş motor olduğu. Fark etmemişim. Çok güzel. Evet, şimdi Whitboard'un standındayız. Yanımızda merhaba Hakan Bey var.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hakan Bey, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız? Ayağınıza sağlık.
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederiz. Biz sizin yabancı bir firma olduğunuzu zannediyorduk. Bugün öğrendik ve çok şaşırdık. O yüzden bilgi almak istedik.
Evet, herkes öyle zannediyor. İşte hot board, haute board, outboard bir sürü.
Üt diyorum ben Fransızca bildiğim için <laughs> oradan.
Evet, Fransızca bir kelime aslında. Ben yurt dışında Amerika'da yaşarken mahallemizde bir kahvaltıcı vardı, Hotcakes diye. Aslında isim oradan geliyor. Bazı insanlar Almanca zannediyor, Hoyte diyen var. Kimseyi kırmıyoruz çünkü benim annem de söyleyemiyor asıl ismini.
Evet.
Biz bunu kuralı 13 sene oldu markayı kuralı.
13 sene.
Paddleboard'la başladık. Sonra diğer surf tahtalarına geçtik. Bazı elektrikli ürünler var. Kano var. Şimdi yeni nesil wing foil'ler üretmeye başladık.
Evet.
O yeni bir windsurf'ün yerini alacağına inandığımız çok hızlı büyüyen bir spor. Paddleboard da biliyorduk. Yani yurt dışından görmüştük ne kadar büyüyeceğini.
Kaç sene önce paddleboard'u piyasaya sundunuz?
13 yıl önce markayı kurduk. 12 sene önce ilk paddleboard'u Pazara sunduk.
Çoğu insan paddleboard ne onu bile bilmiyordu siz Türkiye'ye sunduğunuzda o zaman.
Evet. Tabii biz ilk defasında getirdiğimizde hani bunu insanlar bilmediği için su sporları firmalarına satalım diye düşündük. Onlar da biz sanki windsurf board'unun yelkenini çıkarttık da altını başka bir şey diye satmaya çalışıyormuşuz gibi baktılar bize. Bir sürü yerden hayır duyduk tabii. Sonra başka bir kanaldan yurt dışında okuyan tekne sahibi müşterilerimiz de oradan yukarıdan aşağıya doğru bir tanıtım oldu.
Hı hı.
Onlar biliyorlardı çünkü. İlk onlarla başladık. Yine böyle bir boat show'da İstanbul'da başlamıştık.
Ne kadar güzel.
Sonra yavaş yavaş son 3 senedir, 4 senedir de çok çok meşhur oldu.
Çok meşhur oldu.
Herkes keyifle kullanıyor. Bizi de çok mutlu ediyor. Çünkü hayalimiz bugünlerdi.
Evet, tebrik ederiz tekrardan oluyor.
Çok sağ olun. Teşekkür
Ayakta gidiyorsunuz. Denizin üstünde uçar gibi. Çok ilginç. Bunlar deniz oyuncakları. Marisonia'nın standına geldik arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir konu. O yüzden değinmek istedik. Gerçekten işe yarıyor mu ve siz kısaca bahsedin, ne işe yarıyor?
Tabii ki işe yarıyor.
<laughs>
Teknelerin alt kısmında yosunların oluşmasını engelliyor.
Hı hı.
Kekomazların da yapışmasını engelleyen bir cihazımız.
Hı hı.
Infinia üretiyor.
Evet.
%100 yerlidir. Ultrasonik ses dalgalarıyla teknelerin iç kısmından yapıştırılarak alt kısmında yosunların oluşmasını engelliyor. %100 denenmiştir. Bir yıllık sonuçlarımız var.
Hı hı. Testler yapıldı.
Oldukça yosun şikayeti olan tekne sahiplerinin bir yıl sonra karaya çıkarttıklarında test edilmiş ve altı da oldukça temiz bir şekilde çıkarılmıştır.
Hı hı. Harika. Yani bunu yaparsak zehirli süremiz mi uzuyor yoksa zehirli yapmaya gerek kalmıyor mu bir daha, nasıl bir şey?
Zehirli süremiz uzuyor.
Evet.
Sizi 2-3 bakım daha erteletmiş oluyor ve çevreye de daha az zarar vermiş oluyoruz.
Hı hı. Daha az zarar veriyor. Çünkü zehirli de oluşan kimyasallar zaten denize karışıyor.
Kesinlikle.
O yüzden çevre dostu diye yazmışsınız zaten.
Doğru. Kesinlikle.
Bu düşük güç tüketimi diyor, ne kadar bir akım çekiyor?
6 wattlık bir elektrik sarfiyatı var.
6 watt.
Yani çok çok düşük bir elektrik sarfiyatı var.
Evet. Evet. Çok iyi.
%100 yerli olarak üretildiği için mühendislerimiz ona da çok dikkat ediyor. Elektrik sarfiyatı, sürdürülebilirlik bizim için çok önemli.
Hı hı. Evet. Önemli. Bir de fiyatını öğrenebilir miyiz sizden?
Dörtlüsü 2750 euro artı KDV montajla birlikte.
Hı hı. Süper. Teşekkür ederiz.
Biz de İzmir bayisiyiz.
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederiz.
Evet, Vera Yazılım olarak bekleriz.
Vera Yazılım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, şimdi de birazcık yabancı tekneleri inceleyelim. Şu an Sport Merry Fisher 895'i görüyoruz. Yani 8 metre 95 santim olması gerekiyor. Şimdi içeri doğru girelim Trio'nun standına.
Burada teknik özelliklerini görüyoruz. Evet, 8.92'ymiş tam boyu. Gövde boyu 7.98, genişliği 2.99. Şu an burada takılmış 250'lik iki tane motor var. Havuzda da çok hoş gözüküyor. Evet, 187.000 euro artı KDV'ymiş. Motor fiyatı dahil. Şöyle öne doğru devam edelim. Geçen sene ben bu teknenin 7.95'ini tanıtmıştım. Türkiye promöjü yapıyordu. Bu sene ilk defa getirmişler 8.95'i. Böyle ön çok tatlı. Evet, Lemar ırgat kullanılmış. Burada. Evet, burada zincir dolabı burada. Geçiş güzel olmuş, pratik. Buradaki alan çok keyifli. Oturması falan çok zevkli belli. Sabit bir masa var. Aşağı inmiyor. Şurası çok güzel. Eminim ki aşağıda güzel böyle aydınlık bir ortam yaratıyordur. Şimdi arkaya doğru ilerleyelim. Şu bardaklıklar hoşuma gitti. Gerçekten bunlar böyle küçük detaylar ama önemli detaylar. Bu kapıları seviyoruz. Direkt buradan geçiş sağlanabiliyor. Yanaşma ayrılmada da kolaylık. Aynı zamanda hava sirkülasyonu için de güzel. Burası da bakın kaptan konsolu.
Tamam, bir konuşalım. Tamam.
Çift motor olduğu için iki tane güzel bir kumanda var.
Tamam. Yok, bir bakalım, hafta içi konuşalım.
İstediğiniz yine Garmin koymuşlar ama büyük ihtimalle güncellenir.
Tamam.
Burada çok güzel küçük pratik bir mutfak var. Bakın evyesi de aynı öyle. Küçük ama burada uzun büyük yemekler yapamazsınız. Yani bizim şu anki tekneler ya da motor yatlar gibi değil. Daha çok günübirlik hazırlık yapılabilecek bir mutfak. Burası da bir oturma alanı. Bakalım bu da sabit mi? Galiba öyle. Aşağı doğru iniyoruz. Evet, burada bir tüp kabinimiz var. Geniş, çok geniş. Keyifli bir alan. Banyosu çok güzelmiş. Şöyle bir banyo. Aydınlatmalar özellikle. Ve ayna var. Ayna oluşunu ben her zaman seviyorum. Evet, burada da bakın güzel bir master kabin var. Deniz görüyor. Dolabı. Evet, böyle. Hadi bakalım. Diğer teknelere doğru devam edelim.
Öyle mi? Ben bıraktım.
Tezmarin'in dekorasyonuna bayıldım. Ne kadar tatlı olmuş. Tezmarin bu sene 4 tane tekne tanıtıyor Antares'in klasmanında. Antares 7, 8, 9 ve 11 var. Biz bugün 7 ile 9'a bakacağız. 7'nin fiyatı gerçekten çok ilgi çekici, dikkat çekici. Fuara özel bir kampanya yapmışlar. 82.000 euro. Ve içinde Mercury 200 HP dahil fiyatı mıdır bu?
Evet, dahil fiyat.
Aa, harika. Tamam.
Artı KDV.
Artık KDV'si var sadece. Hadi bakalım içerini inceleyelim beraber. Mercury 200 takmışlar.
Havuzluğuna geldik. Ama masa çok tatlı. Böyle kapanıyor. Aynı zamanda bardaklar da koyabiliyoruz.
Açılıp kapanabiliyor. Bu tarafta yukarı doğru kalkabiliyor.
Ha, bu tarafı tamamen yardımcı olayım.
Kalkabiliyor, kusura bakmayın. Evet.
Şöyle şuradan.
Hı hı. Bu şekilde kalkabiliyor karşılıklı oturmak için.
Tamamen kalkabiliyor ve bu şekilde eğer çok kalabalık değilseniz alan kazanabiliyorsunuz. Güzel bir özellik.
Eğer balıkçılıkta kullanmak isterseniz 4 tane olta yerimiz var.
Hı hı.
Bunlar normalde bardaklık ama 30 derecelik açı var içlerinde. Olta yine koyulabiliyor buraya da.
Aa. Hem bardaklık hem de olta tutucu.
Hı hı.
İkisi bir arada.
İki tane de sadece olta tutucumuz var.
Çok güzel.
Burada
Burada şu kapı olması da çok güzel yine.
evet yine balıkçılar için mantıklı.
<laughs>
Bu masamız açılıp kapanabiliyor.
Hı hı.
Aynı zamanda yatak da olabiliyor. Buradaki koltuk öne doğru gelebiliyor. Kaptan yerine seyir koltuğu yapabiliyoruz.
Evet, bu özelliği seviyoruz zaten sizlerde.
Aşağıda bir tane kameramız var, bir tane banyomuz var.
Hı hı.
Burada bir minik bir mutfağımız var. Yine mini dolabımız mevcut. Bu şekilde.
Evet, çok güzel. Şuraya kameraya doğru bir bakalım. Kamera da böyle. Küçük ama günübirlik bir gezi için gerçekten çok konforlu. Daha uygun gözüküyor. Banyosu genişmiş. Önde bir güneşlenme alanımız var.
İçeride banyoda duşumuz mevcut değil ama dışarıda var.
Kompakt bir tekne. Dışarıda var.
Hı hı.
Şu yukarısının tamamen bu şekilde açılması çok hoşuma gitti.
Burası sineklik olabiliyor. Yine bu taraftan da gölgeliğimiz geliyor.
Evet.
Üst kısımda sürgülenerek açıp kapanıyor. Hı hı.
Sürgülü, evet. Normalde iç kapakları genelde havaya doğru kalkar. Bu sürgülü oluşu çok güzel.
Aborda bulunduğunda.
Evet, burada açılan bir kapısı var. Çok güzel. Bu modelinde ocak yokmuş. Bilginiz olsun. Ocak 8'de var. Şu an 9'un içine geldik. Antares 9'dayız. Bu alan çok daha geniş tabii. Yine kapanabilen bir masa var. Burası kapanınca bardaklık oluyor.
Yatak olabiliyor. Hı hı, bardaklarımız burada.
Diğer 7'de de benzer bir şey vardı.
Evet.
Çok güzel.
Burada motorlarımız dışarıda olduğu için buradaki koltuk öne doğru raylı sistemde gelebiliyor. Motorlara erişim kolaylığı sağlıyor.
Evet, şurada bakın rayı var. Raylı sistemle öne getirebiliyormuşuz ama ha, kilidi, tamam, kilidi açılacak oradan.
Kilit açmamız gerekiyor oradan. Evet. Hı hı.
Evet.
Motorların dışarıda olmasının avantajı olarak burada derin bir ambarımız var.
Dıştan takma olduğu için saklama alanı bayağı genişmiş.
Buradaki masamız yine açılıp kapanabiliyor. Çıkarılıp burası yatak haline getirilebiliyor.
Çok güzel.
Yine burası da öne doğru alınarak seyir koltuğu haline getiriliyor.
Ben bu sisteme bayılıyorum zaten.
Burada daha geniş bir mutfağımız var. Burada bir tane mini dolabımız var.
Çok güzel.
Yine çekmecelerimiz, çöpümüz burada da var.
Evet, güzel. Geniş geniş.
Burada da çöpümüz. Ocağımız tüplü. Kaptanlar genelde buradaki kapıya çok dikkat ediyorlar.
Evet.
Hem görüş açısını genişletiyor hem de giriş çıkış kolaylığı sağlıyor. Ayakta kullanım için buradaki aparatımız bu şekilde.
Hı hı.
Eğer oturarak kullanmak isterseniz indirebiliyoruz.
Ayakta kullanmak isterseniz de. Hı hı.
Koltuğu ön arkaya hareket ettirebiliyoruz.
Çok güzel.
Aşağıya bakalım.
Aşağı doğru devam edelim.
Hemen ön tarafta Ana kamaramız var. Orası ikinci kamaramız.
Evet, burada bir tane misafir kamarası var. Burada da master kabini var.
Burada bir banyomuz var.
Banyomuza da bakalım.
Banyoda musluk aparatıyla duş da alabiliyorsunuz. Giderimiz var. Sıcak suyumuz da mevcut.
Evet.
200 litre su hacmi var. Motorlarımız 200 beygir, 200, 200, 400 beygir Mercury öneriyoruz.
Önerilen motor nedir?
Çift motor.
Bununla yapılabilen hız 30 mil.
30 mil. Boş ağırlığımız 4 ton yaklaşık. Motorları dahil etmiyoruz. Motorların tekrar başka bir ağırlığı var.
Fiyatı nedir?
5-6 ton geliyor. Bunun fiyatı fuara özel 172 bin.
172 bin euro fuara özel. Teşekkür ederiz. Şimdi Tender 23'ü görüyoruz. Çok tatlı bir tekne.
Yani
Güzel gözüküyor.
7.20 2.55'e genişliğine sahip.
Denk 7.20.
Evet.
115'lik Suzuki takılmış.
115 Tohatsu koyuyoruz standart donanımla.
Standartta Tohatsu varmış. Ne kadar fiyatı peki?
115 beygir Tohatsu birlikte standart donanım fiyatı 59.000 euro.
59 bin euro. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Şimdi tekne içine doğru girelim istedim. Çünkü beğendik, güzel gözüküyor. Bakın buradan şöyle bir ayrıntı yapmışlar. Bence bu çok güzel bir ayrıntı. Aradan geçiş var. Mindere basmıyorsunuz. Mutfağı da ilginç. Şuraya koymuşlar. Kamera baş kabin çok tatlı. Keyifli bir ortam. Aydınlık. Bir tek üstte bir hatch yok. Yanlarda pencereler var. Şurada bir tane de lumbosu var. Banyo da çok güzel. Güzelmiş.
Prosoft ailesi olarak Denizden Gelen kanalına hoş geldiniz demek istiyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan.
Modelimiz Manta 36. Prosoft Marine'in yeni bir modeli. İki ayrı modelinden birisi. Birisi Manta 26, 880 boya sahip. Diğeri de üzerinde bulunduğumuz Manta 36. O da 11 metre uzunluk, 3.65 gibi, evet, çok geniş bir tekne.
Büyük bir tekne. <laughs>
Ayrıca teknemizin ana özelliği gövdesi çok yüksek. Bu yüzden biraz sonra göreceksiniz, kabin yüksekliklerimiz de 2 metredir.
O süper.
Açı veriyoruz. Manta 36'nın kabin yüksekliği yüksek yettiği için burada gördüğünüz gibi düz bir alan var.
Evet.
Diğer teknelerde biraz baş aşağı durur bu durum. Konforu artırıyor. Bu arada üst tarafı da karinesi de çok sağlamdır. Yani 5-6 kişi üzerinde dans edebiliriz. Çok kaliteli.
Beni şaşırtan bir şey oldu. Şu an fark ettim.
Tabii ki.
Normalde bizim hep gezdiğimiz teknelerde ırgat burada olur.
Evet.
Fakat burada ırgat yok.
Değil mi?
Zincir de yok.
Değil mi?
<laughs> İlginç geldi.
Her şey otomatik artık. Aslında melez bir model.
<laughs>
Birkaç modelin birleşiminden oluşuyor. Bunu yaparken birçok mühendislik çalışıldı.
Evet.
Yollarımız da çok geniş bu boyda bir tekne için.
Evet. Rahat bir şekilde geçilebiliyor. Çantamı da şey yapayım.
Ay burası da çok güzel gözüküyor.
Buraya gelmişken teknemizin arka kısmında motorumuz bulunuyor.
Şöyle. Hı hı.
350 Yanmar içten takma motorumuz var. Rahatlıkla açılıp kapanabilir.
Şöyle içeri doğru.
Her yer ahşap döşeme. Özel kendi işçiliğimiz, fabrikamızda yaptığımız.
Evet. Evet. Ben mobilyalara çok takım.
Tabii bu, evet.
Bütün videolarımda izleyenler de hep görür. Kesin bir yorum vardır onunla ilgili.
Değil mi?
Mobilyalar güzel arkadaşlar.
Bu renk sağlayabiliyoruz.
<laughs> Çok. Mutfağı da gösterelim.
Evet. Masamız var. Bu aşağı yukarı inebiliyor. Burası yatak olarak kullanılabiliyor. Aynı şekilde arka tarafta dinlence kısmında da aynı şekilde masa olarak, yatak olarak kullanılabiliyor.
Hı hı. Orada da yatak olarak olabilir.
Özendiğimiz ve övündüğümüz bir konu tekne yüksekliği dediğim gibi.
Evet.
Buradaki bu
Şöyle
Gerçekten burası
hacim,
sizlerden göstereyim.
oldukça yüksek.
bütün görsel açı, buradaki camların tam açılabilmesi hem kaptan için hem seyir halinde hem dururken burada yaşam mahallini kullananlar için büyük avantaj sağlıyor. Tabii aşağıda daha büyük bir alanımız var.
Aşağı doğru inelim.
Bu boyda bir teknenin 3.75 olması burada bize master kabinin çok geniş bir hacme sahip olmasını sağladı. Misafir ağırladığınızda rahatça siz burada kalacaksınız diyebiliyorsunuz.
Evet.
Çünkü gerçekten evet küçük bir alan değil, yine tik kullanıldı.
Bir oda gibi. Banyo çok tatlı.
Özellikle klozetlerimiz Avrupa'yı biraz, evet.
Hı hı. Master kabine geldik.
Master kabinimizin de yüksekliği 2 metre. Çok geniş. Burada üstümüzü
Evet, oldukça yüksek.
Evet.
değiştirebiliriz. Çok rahat, hiç sıkılmadan, daralmadan. Cam genişliklerimiz de gayet yeterli.
Üretim nerede yapılıyor teknenin?
Gebze'de, Gebze Muallimköy'de üretim yerimiz, fabrikamız.
Gebze'de. Hı hı.
Kendi imalatımız, kalıplarımız kendi imalatımız, proje kendimize ait. Bu ikinci banyo tuvaletimiz.
Ay çok güzel.
Bayağı geniş.
Burası sürpriz oldu bana.
Evet.
<laughs> Çok güzel olmuş.
Çok ilk defa geliyorum.
İlk defa geldi. Denizden gelen.
Evet, Prosoft Marine'in Manta 36'sını inceledik. Şimdi Kadir Bey'den bir de fiyat hakkında bilgi alalım.
Standart.
Donanımda.
Fiyatımız 250 bin euro. Kampanyalı fiyatımız fuara özel. Şu anda katılımcılar fuar sonrasında fuarda görüşlerini belirtirlerse ya da bu videoyu izlediğini belirtirlerse biz yine aynı fiyattan yardımcı oluruz.
Hı hı. Evet.
Tamam.
Tamam. Teşekkür ederiz.
Opsiyonlarda da hediyelerimiz olur size özel. Sizden geldiklerini söylemeleri yeterli.
Tamam.
250 bin euro içerisinde 350 Yanmar motorumuz dahil ve bütün şu an gördüğünüz her şey.
350 Yanmar 250 bin euronun içinde dahilmiş arkadaşlar. Baş pervane de öyle. Birçok donanım standartta dahil.
Evet. Tam donanımlı bir teşekkür
Sağ olun.
Teşekkür ederiz tekrardan.
ederiz.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Hayırlısı olsun diyelim.
Sizlere de iyi.
Dalgaların arasında bir yol çiziyoruz. Deniz bizi çağırıyor, yelken açıyoruz. Sakin suların öyküsünü anlatıyoruz. Denizden gelen her dalga bir serüven. Gökyüzü açık, deniz mavi derin. Yelkenler rüzgarla dans eder.
Gemi güvertesinden bakıyoruz biz. Denizin öyküsü sonsuz ve engin. Halatlar gergin, yelkenler dolu. Denizin dilinden anlatıyoruz olup biteni. Her yıkıcı dalgada, her esen rüzgarda, denizden öğrendiklerimizi paylaşıyoruz. Dalgaların arasında bir yol çiziyoruz. Deniz bizi çağırıyor, yelken açıyoruz.